Hemen yazalım abi. Birinci. Net bak. Net net kendi hissiyatımı söyleyeceğim. Bence birinci olacak takım Amigo, Gazi, Yeiso. İkinci takım Mezarcı, Dok, Blot. Üçüncü takım Barış Bra, Tugi, Vezir. Dördüncü takım Mitrain, Kozmik. Kimdi Kerem. Kerim. Dördüncü takım Kerim olur. Beşinci takım. Bak abi kendi hissiyatımı söylüyorum. Beşinci takım işte orada biraz eğer ki ya bunlar kesin trole vurur. Bunlar trole vurmasa derim ki bunlar beşinci olur. Beşinci takım Barışçı, Vural, Yargıç. Altıncı takım Sub-Zero, Apollo, Çato. Yedinci takım abi. Bak katılmayabilirsin abi. Benim fikrim bu. Katılmayabilirsin. Yedinci takım Envin, Ege Çete, İdemko. Sekizinci takım 8, 9'da şu takım olur diyorum. Bak benim listem bu şekilde. Ben diyorum ki abi, amına koyayım listem nereye gitti? Bak o kadar tek tek yazdım. Ben bu işi niye Paint'te yapıyorum ki? Sen yılların YouTuber'ısın, yılların streamer'ısın. Bu işi gittim Paint'te yaptım. Ama bence benim listem bu şekilde. Bence de öyle olur. Siz her türlü ikincisiniz abi. İkincilik, birincilik yani bak şu takım, şu takımla şu takımın önüne geçmek e-spor başarısıdır yani. Hani şu iki takım e-spor başarısı olan adamlar. Çoğu kişi öyle de zaten. Mitogil bizi çok zorlayacak bir takım. Barışçıgil bizi çok zorlayacak bir takım. Yani hani şey değil ki Barışçı'yı vuralı vurdum yargıç sona kaldı indirdik filan, hani öyle adamlar değil ki abi, hepsi taş taşlı adamlar yani, bizim gibi adamlar.
Çok çok zor geçecek bir turnuva ama ben başarı şansımızı yüksek görüyorum açık konuşmak gerekirse. Yani kendimi de ilk üçte görüyorum ama üçüncü <laughs> görüyorum. Ya üçüncü. Ya şöyle söyleyeyim. Vezir gerçekten son dönemlerde çok iyi oynamaya başladı. Tuge ciddiye alırsa olur bu iş. Yani birinci bile olabiliriz. Ama Tugay'ın ciddiye alması lazım. Vezir'in de o formunu yüksek tutması lazım abi. Onun dışında yani ben çok da düşünmüyorum ki ortalarda bile olacağımızı düşünmüyorum taşla alırsak yani.